Herkese merhaba, ben Şenol. Forever Skies 1.0'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Çünkü öyle girmem lazım. Daha önce bunu oynadık. Full versiyonu çıktı. 14 Nisan'da. Evet, 14 Nisan'da çıktı. 15 dolar olmuş fiyatı. Daha önce kaç paraydı bilmiyorum. Early Access daha ilk çıktığında bir Early Access'e bir bakmıştık. O zaman haliyle bayağı eksikti. Zaten yarımdı oyun. Full versiyona da birlikte bir bakalım dedim. O zaman da fena izlenmemişti ya. Co-op'u da var. Aa buyur. Save'ler duruyor. Mart 17 2024. Nisan. Abi bunları sil. Sil, sil. Bunlar daha oynanamaz herhalde. Tahmin ediyorum. Emin de değilim ya. Hayırlısı. Bir önemi de yok. Oyun ilginç oyun. Yine felaket sonrası kısacası tek oyunculu şey veyahut da eşli olabiliyor. Hayatta kalma oyunu. Tam bizlik şey. Difficulty normalde bırakalım bence, hiç zorlamayalım. Çünkü nutrition burning, yemek falan bulması zordu ya. Lost item after death. İnşallah ölmeyeceğiz. Ortalama bir item kaybetme muhabbeti var. Combat difficulty medium, maximum number of disease. İki tane hastalıktan fazla olmuyor. Çok şükür. Airship Builder Rule Set. Zaten tamamen bir hava gemisiyle. Zeppelin diyeceğim, Zeppelin değil. Öyle bir şey. Zeppelinimsi bir şey. Zeppelin diyebiliriz aslında. Airship işte. Rule set ne onu bilmiyorum. Standartta bırakalım bence, zorlamayalım ya. Hadi bismillah. Hayırlısı. Normal belki de sıkıntı olabilir ya. Her tabi özellikle yan serilerde olduğu gibi beğenilme yorumlara göre devam edip etmeyeceğimize bakacağız. 2637 yılı. Space Station Ark. Allah'ım! Yine mi Ark? Aynı geyiği yapmıştım galiba. Dejavu yaşadım. Vallahi aynı geyiği yap.
All systems operational.
Aynı insan oynuyor oğlum yani. Çok ne olacaktı?
Commencing launch sequence.
İmaj değiştiriyorum ama. Saçım uzun. Saçım daha çok var diyeyim. Biraz saçma oldu ama. 2637.
The virus in your blood is starting to activate.
O zamanlar
You need to find a cure.
Türkiye yine aynı geyiklerle devam ediyordur muhtemelen.
For all of us.
<laughs> Hayırlısı ya.
Engaging maneuvering thrusters.
Roger Roger.
Good luck.
Good luck. Teşekkürler canım. Kaçıyoruz galiba. Veyahut da alttan uzuyoruz.
The previous expedition was lost. We only know their last reported location.
Ha doğru, pardon. Dizi vardı hatta, neydi ya?
Track them down and find a cure.
100 müydü? Öyle bir şey.
Come back.
Hatırlamıyorum. Ark'ta yaşıyor insanlar.
Communication lost.
Gezegende yaşanılamıyor. Oğlum çok sesi var lan.
Gezegenin yaşanılabilir olup olmadığını da uzaydan kontrol edemiyoruz. Gezegene gidip bakmamız gerekiyor. Yaşanılabilir mi değil mi?
Resource compartment lost. Brake system failure.
Ölüme gidiyoruz kısacası ya.
Control lost.
Uzun lafın kısası.
Initiating emergency landing procedure.
İnsanlık için ölüme gidiyoruz. Felaket sesi çok. Roger Roger.
Emergency landing procedure complete.
Aile fotoğrafımızı tabii ki de alacağız. Ha, sonradan bir yere koyabiliriz. İyi. Distress signal after month of silence. Aylarca sessizlikten sonra Sagittarius 2 diye bir yer işte. Distress signali yollamış. Ondan sonra tekrar sessizliğe bürünmüş. Bu bizim tek şansımız. Yani belli ki gezegenden bir sinyal yollanmış. Help me gibi. Burada ne beklediğini kimse bilmiyor. Aa, gezegende hastalık var. Hastalığın tedavisi bulunup bulunmadığını keşfetmeye gidiyoruz. Belki hayatta kalırız. Hayırlısı be kardeşim. Item, artifact, family photo. First aid kit. Başka bir şey var mı alabileceğim? Başka da bir alt yok gibi ya. Hadi bismillah. Emergency escape. Normal açılmıyor.
We arrived at the source of the signal.
Fırlatıyorsun. Yalnız görseli falan hoş. Diğer taraftan benim makine de biraz tabii şey olduğu için ondan da olabilir. Ama bu tarz oyunların şeyde videoda da görselleri iyi oluyor. Hatta ha, hatırladım tamam biraz. Hayırlısı. Yalnız 60-70 arası FPS alıyorum ha. Uh-oh.
Symptoms of a virus activity detected.
Evet, hastalığı kapıyorsun tabii buraya gelince direkt.
Check your health regularly.
Sure. Tab'a basıyorsun. Yemek, su, enerji, health. Health götüm götüm iniyor herhalde. O tarafa gidemiyoruz galiba, değil mi? Locked. Oradan bir çıkış yok. Tek yolumuz burası. Buradan devam o zaman. Bu ne? Solid state battery gerekiyormuş. Ondan sonra da bilgisayarı kullanacağız herhalde. Zannımca. Bataryayla alakalı bir şey var mı alakalı? Everything has been screwed up since we went down there. Aşağı indiğimizden beri her şey boka sardı. Our immunity decreases. Oh, bağışıklık sistemi zayıflıyormuş. Her geçen gün daha fazla hasta oluyorlar. Enerjileri düşüyor. Ekipmanları arıza veriyor. Yani standart. Sıçtık <laughs> kısacası olayı. Geçmiş olsun. Ne aldık ki biz buradan? Ha, first aid kit aldım, tamam. Bu ne? Machine part. Machine part. Machine part. Abi ne var ne yok loot diyoruz tabii doğal olarak. Machine part. Bunu aramıyorum. Burada başka bir şey yok. O mu bizim geldiğimiz yer? Ha, orası bizim aracımızın olduğu yer. Bu falan alınmıyor değil mi? Neler alınıp neler anlamadığını bilmediğim için başta her şeyi yoklayacağım tabii ki doğal olarak.
Orada da bir şey yok. Kaçıracağım şeyler olabilir. Mümkündür. Yukarı. Buralarda bir şey var mı? Buraya gelmek sanki sağlıklı değil gibi ama. Aha. Bu lazım bize. Aşağısı için. Kürek vesaire hiçbir şey alamıyoruz. Ha. Buradan direkt aşağı mı ineyim? Lan burada yapılacak başka bir şey yok herhalde. Tamam, o Zavazingo'yu takacağım zaten. Oradan devam edeceğiz. Muhtemelen yandaki kapı açılacak.
New radio message received.
Buyur. What message? Undelivered message. We didn't get the cure but we found out. Aha. Tedavi bulamadık ama 400 yıl önce Calamity'den önce bir araştırma yapılmış ve bir şeyler keşfedilmiş. Dumanın altına indik. Çok yakındık. Ve hepimiz cehenneme gittik ondan sonra. Noah kafayı yemiş. Sesler duymaya başlamış. Ondan sonra bütün data şeylerini çalmış. Airship'teki ekipmanları kırmış. Adam kafayı yiyince bize ölüme terk etti. Greenhouse Tower'a uçtu gitti. <laughs> Geçmiş olsun. Deli olunca demek ki sıkıntı oluyor. Better dedi. Tamam, onu yaptık. Standard Wind Farm location'ları. Ha, buradan mekanları mı bulduk yoksa mekanların simgelerini söylüyor ya. Part of the small disassembly machine. Standard Wind Farm, Workstation, Green Tower. Valla gördükçe bakar, ben onları ezberleyemem şu an. Yani 50 tane oyun oynuyorum, onların hepsini kafamda tutamayacağım. Ver abicim. Ver onu da. İlk yardım olur. Herhalde lazım olacak. Oh. Take the suit.
The installation of a printing module has been completed.
Ha, disconnected. Broken extraction lazım. 6 tane machine part'ım var da. Allah rahmet eylesin. It's all because the damn dust. Bütün hepsi toz yüzünden. Noah sesler duyuyor. Nature surviving everything, even the fall of the world. Doğa her şeyden hayatta kalır. Dünyanın düşmesine bile. Yani yok olmasına bir nevi. He said he knew what to do so we could return the earth again. Dünyaya tekrar dönebilmemiz için ne yapılması gerektiğini biliyormuş. Ona yardım etmemizi istedi. Kafasındaki sesleri söylediğini yapma peşine düşmüş. Onu buraya kilitledik. Ama extractor'ı saklamış. Kıyafetteki extractor'ı. Ve herkes uyurken kaçmış. Geçmiş olsun kardeşim. Tarayıcı şey çıkıyor ama bende tarayıcı yok ki abi. Değil mi? Yok öyle bir şey. Tarayıcım yok. Tarayıcıyı yaptıktan sonra anca tarayabilirim herhalde doğal olarak.
Neyse buradan devam da edemiyorum. Ha. Bura kapalı. Bunu da tarayabiliyorsun. Oğlum iyisin güzelsin de. Bir dakika, neyi tarayabiliyorum oğlum başka? Ha, onları tarayabiliyorsun. Extractor'ı nereye... Burada ya olan extractor. Allah canını almaya ya. Tamam, şu an bunu craft edebiliyorum. Okey. Şimdi tarayabiliyor muyum? Tarama değil ki lan bu. Bu tarama değil, bu parçalama. Ha, tarama olarak buna bir şey yapamıyorum. Herhangi bir gücü mücü bir şeyi sağ aşağıdaki pili mi acaba? Emin olamadım. Recharge etmen gerekiyor ya. Ne alıyoruz? 4 tane sentetik aldık mesela ondan. Bundan 4 tane metal aldık. Aha da airship. Bunlar falan parçalanmıyor, yok. Bu parçalan. Zaten parlıyordu, hatırladım. Parçalanacak şeylerin hepsi parlıyor abi. Allah ne verdiyse ben burada sömürüyorum. Ama bir oda daha buldum. Yavaş yavaş yavaş. Sakin, ufak bir Yusufladım. Hocam tarayıcı yaparsam halledeceğim inşallah. Obtaining food and water. Yemek ve su bulmak. We are running of food. Su ve yemeğimiz bitiyor. Birkaç tane daha potumuz olsa Leafy Radio Tower'daki. Ha ya Ekim'den bahsediyor herhalde. Ha şu muhabbet güzeldi, evet. Olta gibi aşağı salıyorduk, yiyecek buluyorduk onunla. O da güzel. Ya bu şu anda oyunun başlangıcı. Tabii bir tık daha hızlandırabilirim. Şimdi ilk bölümde sırf başlangıcı şettirmeyelim. Biraz daha etrafı görmek adına ekstra hızlı geçeyim buraları. Ama daha bir nevi tutorial'ımsı bir şey yani. Daha gitmedik bir yere. Ben şunları bir sökeyim. Ondan sonra yola çıkmak için gerekli olan şeyleri halledelim. Aha, Airship'te yapılması gerekenler. Place the helm tiklenmiş, onu yapmış. Extract the wall blocking the workshop. Workshop'ı kapatan duvarı parçala. Get the resource station. Resource station'ı işte al. Research and build the device fabricator. Araştırıyorsun ve yapıyorsun. Device fabrikatörü diyelim kısacası üretim yerine. Su ve yemek cihazı yap. Ve scanner bul. Engine yani motor parçasını tara diyor. Şunlar da parçalanabiliyor bu arada. Şunu herhalde yıkıyorsun. Bunu tarayacağız. Ha, bunu direkt alabiliyorsun zaten ya. Doğru. Tamam dur kardeşim. Şunları aç. Pili al. Motoru al. Bir şey bırakmayayım geride ya. Allah ne verdiyse alayım da.
Yani hepsi lazım olur lazım olmaz en ufak fikrim yok ama loot arkadaşım, bırakmayalım. Blueprint search. He, bununla aratıyorsun. I managed to repair the research station. Aferin sana. Koçum benim. Kralsın ya. Büyük adamsın ya. Vallahi billahi. Tahmin ediyorum her şeyi söktüm. Tahmin ediyorum. Tekrar baktığım zaman tik değişiyor mu? Yok, değişmiyor. Aynı terane. Herhangi bir fark yok. Aracımız bu. Başlangıç olarak en azından. Aha. Bu bayağı patlamış burası. Bir şey çatmış herhalde buraya. Place Research Station the airship. Olur. Şöyle yerleştireyim şimdilik. Buyur. Tekrardan pick up yapabiliyorsun. Sıkıntı değil. Insert'te şuraya da bir tane pil buldum sağda solda. Kaç tane buldum? İki tane solid state'im var. Bir tanesini de buna takıyoruz. Hooray! Research'te device fabricator. Device fabricator 28 sentetiğimiz var. 2 istiyor. 20 tane metalimiz var. 1 istiyor. Buyur. Araştırmaya bırakıyorsun. Malzemeleri veriyorsun. Gerekli şeyi, en azından listede bulduğun gerekli şeyi araştırabiliyorsun. Ve bitti mi lan hemen? Güzel. Tamam. Craft machine part in your suit extractor. Şurada mı yapabiliyorsun? Ne istiyorsun ki? Craft machine parts in your suit extractor. Extract metal to get resource. Finish the building airship. Tamam da abi. Burada yapılabilenler şunlar. Machine part yapabiliyorum metalden her 5 taneye bir tane. Synthetic compound yapabiliyorum her 5 sentetiğe bir tane. Empty bottle var. Extractor var. Ha, bunu yapacağız. Şu yok muydu? Varmış. Tamam.
Risk of dehydration.
Buyur. Fabrikatörü yaptık. Tonla şey açıldı. Yatak açıldı. Su condenser. Filtresi açıldı. Her şey onda. Research the scanner. Scanner buyur. Şunu da araştıralım. Craft water condenser in the device fabricator. Water condenser şu. Malzememiz var mı ki? Abi sıfır diyor, sıfır diyor. Yok yani kısacası. Suite'in içinde şundan bir tane yapıyoruz. Eyvallah. Tamam. Bayağı 3D. Yalnız su biraz sıkıntı şu anda.
Printing completed.
Onu biraz acele ettirebilir miyiz? Onu bir acele ettirmek gibi olmasın da. Ha, dışarı koyabiliyorsun. Al buraya koyayım. Craft Condenser Member Device Fabric. Condenser Member. Ha, filtre. <coughs> Havadaki nemden herhalde su. Şu arkadaş.
Printing completed.
Havadaki nemden şişettiriyor bak. Hop, filtreyi koyuyorsun. Su üretiyor.
Water Purifier. He, ama o temiz değil. Water Purifier ki iki tane de o istiyor bundan maşallah. Ki onu yapamıyorum. Tanesi 5 tane istiyor. E oğlum neyi parçalayacağım ki başka ben buradan? Aa, buradan parçalayabiliyorum bunu. Out of range dedi oğlum. Bundan parçalayabiliyorum. Vallahi parçalattı be. Ama bu sentetiklerden zaten parçalamam lazım. Oğlum böyle bir makine yoktu la. Şey vardı galiba, yanlış hatırlamıyorum. Vardı da çok sonra mı alıyordun, öyle bir şeydi ya. Araca bir tane Zavazingo yapıyorduk. Oradan hallediyorduk o işi. Şuradan falan bunu da yapabiliyor muyuz? Şunu yapabiliyoruz. Şu. Elektrik element mi? Aa, elektrik bitti, hadi bir. <laughs> Geçmiş olsun. Neyse. Water Purifier. Direkt galiba eksik parçaları yapıyor. Çünkü hala birleştirmemiştim ben onu. Water Purifier. Buralara koyamıyoruz. Şuraya koyabiliyoruz. Halletti mi işini? Bottle. Add dirty water. Şişe bulmuştum.
Salvation.
Şişe bulmuştum bu arada. Vallahi temizliyor yavaş yavaş. Güzel. Craft the scanner with the suit printer. Suit printer. Scanner. Aa, burada. Tamam, scanner'ı da yaptım.
Uncharted area. The preliminary analysis started.
Şunlara tarayacağız.
Analysis completed.
Zaten bunu taramam gerekiyor değil mi?
Detected new objects requiring scanning.
Okey ama susuzluktan öleceğim ben. Hocam. Şu olsun. Bir de açlığım var benim bu arada. Açlığı nasıl halledeceğiz? Bir dakika, yemek var mı benim üzerimde? Yok öyle bir şey. Yemekle alakalı ne yapabiliriz? Şimdi bu su eyvallah. Bu yemek. Electric cooker, insect catcher, simple insect lure. Bunu alabiliyorum. Temiz su. Direkt bu yani. Al bir tane içtim zaten kendime geldim. Şunu tamir etmek gerekiyor abi herhalde. Ona lure'um yok ki. Benim lure'a ihtiyacım var. O da şu. Bunun içinde 4 tane sentetik gerekiyor. Ama gel gör ki elektriğim yok. Recharge. Şaka yapıyorsun. Böyle charge mı ediyorsun? Olur. O kadarsa halledin. <laughs> Pompalıyor lan. Bu ne oğlum? Kuyudan su mu çekiyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Hiçbir şeyim gitmiyor mu gerçekten? Yemek su falan belki gidiyordur. Ne bileyim, aklıma başka fikir gelmedi. Kitleniyor bu arada, ben şey yapmıyorum ha. Yani ben full hedef almıyorum. Yanlış anlaşılmasın.
Hydration level is decreasing.
Baya baya kitleniyor eleman. Bu arada şu fotoğrafımı da al şöyle koydum. Lure. Bana lure lazım abi. O da aha da bu. Buyur, lure'u koyduk. Arkadaşı yolladık mı şimdi? Health'i düşük ama bunun ya. Ha, lower. Buyur. Yemeğe ihtiyacım onun. Bayağı gideceğim ben yani. Taranacak bir ton şeyim var benim burada. Buradan çıkamayacağız bu bölüm ha harbiden. Bunlar neymiş? Destroy Modeling Device. Aşağıda ceset falan da vardı. Onları da taramak istiyorum da. Bunu tarayamadık biz. Taradık ya. Bu şey yapıyor. Ne bileyim, oltaya vuran gibi böyle fıt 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 yapıyor da. Ama belki health az diye yapmıyor olabilir. Nasıl tamir edilir en ufak fikrim yok. Hocam. Nerede o? Aa, şurada görüyorum ben şu anda. Böcüğümsü bir şeyler yapışıyor olması lazım ona. Aa, yukarıda da elemanlar var. Aha. Yukarıda parçalanacak şeyler de var. Kafayı kaldırmadık ki. Buralar bizim işimizi görür de ha. Belki. Merdiven var. Oraya yukarı çıkacağım da şu ittiriyorum. Aa, çekiyor. Raise the lure. Raise the lure. Yemeğe ihtiyacım var. Hoş, diğer taraftan elektrik cooker da yapmam lazım ya benim. Take dust. Consume dust. Take abi. Tekrar lower. Bir seferde bitmiyor ya onun işi. Şöyle koyalım. Use electric ingredient. Aa, su da mı gerekiyor buna? Deme ya. Bakayım. Boil. İlla su da gerekiyor buna. Aa, üstündeki de yalan oluyor bu arada. Her seferinde de filtreyi yenileyeceğiz ha. O da bir ayrı sıkıntı be. Her seferinde biraz ayıp olmuyor mu? Ya kısacası her seferinde filtre yapıyorum. Filtreden suyu alıyorum. Temizliyorum. Yemle de böceği tutuyorum. Suyla birlikte kaynatıyorum. Take the boiled dust. Buyur. O da bu. Ne kadar yemek veriyor? 40. Olsun. Durumu kurtardım. Her seferinde de bir tane su götürüyor. Tamam. Sıkıntı değil. Oraya oturttuk gibi. Airship Builder. Bunu yapmak gerekecek haliyle. Repair Patch. Evet, onu araştırmakta fayda var. Raise, raise, raise. Gel buraya.
Take. Lower. Hocam buyur. Use electric boil abi. Heh, İçine koydum mu olursun diye hesap ettim ama. Şunun için sentetiğe ihtiyacı var. 20 tane. Oy. Neyse karnımı doyurdum. Şimdilik idare eder. Onların yerini değiştirebiliyorum değil mi? Tamam. Tarayıcı. Hop. Lazım olabilir yukarıda. Onu taradık zaten abi. Buralarda dolaşmam bana bir şey sağlamıyor mu yani? Gerçekten bir şey bulurum dedim.
Calories level is decreasing.
Anladım, anladım. Aşağıdan bulunabilecek her şey bu. Aha. Merhaba. O lazım. Yalnız amelelik benim işim yani. Bu konuda da gayet sıkıntısız da iş halledebiliyorsun. Yani dışarıdan bulduklarınla filtreni yapıyorsun. Şunun gibi bir tane daha lazım. Filtreyle suyu elde ediyorsun. Suyu kaynatıyorsun. İş bitiyor. Aynı şekilde şu arkadaştan da aldığınla yine o suyla birlikte her birine bir tane gidiyor.
Printing completed.
Bir seferde 5 tane alıyorsun. Oradan hesabını yap. Sıkıntısız halledebiliyorsun. Ha, lure bitti bu sefer de ha. Bu sefer de lure'a ihtiyacımız var. Olur. Onu da aşağıya salayım. Aşağıdaki elemanı da tarayayım. Ondan sonra da yola çıkayım. Aşağıda taranacak şeyler bırakmak istemiyorum çünkü bak burada taranacak bir şey var. Kafadan. Noah'nın mesajları bunlar. Hani kafasındaki sesler buna çözümü söylüyor ya. Yersen. Belki işimize yarar. Benim gemide falan bir şey taramam gerekiyor mu acaba? O da bir önemli soru. Burada taranacak bir şeyler. Bunu da tara diyor. Taranacak başka bir şey varsa hemen tarayalım abi. Ayıp ediyorsunuz. Ama yok gibi. Burası bu kadar. Aa, çakallara bak. Benim gemiye doğru giderken aşağıda duvar var ki bu şeyleri yaptıktan sonra açabileceğim. Oraya da malzemeler koymuşlar. Yani geri gelip bakana kıyak olsun diye herhalde. Öyle gözüküyor. Yok dedim belki gemide taranacak bir şeyler vardır da. Sanmıyorum oğlum. Benim gemi zaten. Bunun niye taranacak bir şey olsun ki? Yani burası bu kadar. Her yeri sömürdüm. Hiçbir şey kalmadı. Aha bir şeyleri de alınca yıkıldı ya. Bak bak. Binanın yanındaki parçayı aldım. Tamam hatırladım. Öyle muhabbetler vardı. Ama tabii daha şekil şukul gözüküyor.
Sömürüyorum ya kendimce. Her şeyi diyorum. Her şeyi yapmıştım. Şimdi daha daha fazla her şey var. <laughs> Her şeyi dedim yapayım. Yani tarayayım. Her şeyi araştırayım, araştırayım. Söyleyemedim ya lan. Her şeyi araştırayım, öyle şey ettireyim dedim de. Ya özellikle şurada bir yerdedir o, tahmin edeyim. Aynen, repair patch. Teşekkürler. Repair patch'i de bak böyle bozuk olan şeylere yapıştırıyorsun, fullüyorsun. Buyur. Buyur. Var mı başka gedik güdük sıkıntılı bir şey? Yok. Aracımız 10 numara 5 yıldız. Son olarak da engine and fuel'u bitir diyor. Yola çıkmadan önce. Onları da yapıp craft edeceğim herhalde. Ne bileyim. Bunu güzel düşünmüşler ama ya. Abi hiçbir şey harcamadan etmeden malzemeyi topluyorsun bununla. Diyorum eskiden yanına bir tane makine yapıyordun ya. Ona göre gemiyle açı alıyordun falan, oradan şettiriyordun. Vallahi tebrikler ya. Ben sevdim bu işi. Şunu yap diyor bize. Craft an engine and the device in the device fabricator. Engine de ilginç. Yanlış hatırlamıyorsam şu arkadaş 25 kilograma kadar 15 kilogram, 15 kilometre hız 75'e kadar çıkartıyor diyor da şeyi vardı. Ops.
Risk of dehydration.
Bu dur kız. Abi nereye koyayım bunu ya? Buraya değil mi? Plastic catwalk. Aa, böyle mi oluyordu bu şimdi? Böyle değildi bu. Neyse şimdi koyalım böyle.
Maximum flight speed increased.
Maksimum falan. Ondan sonra da yakıt yapıyorsun. Bu yakıtlarla da işte yürüyorsun. Yürü ya kulum.
Printing completed.
Al abi. Fullledik. Yalnız bu su varken şeyi nasıl halledeceksin ki? Pis su bir daha tekrar böyle yapacağım mecbur. Al onu da. Bize ekstra şişe gerekiyor herhalde. Oy dur. Aracın kendisi mi tamirli değil? O da bir ilginç. Refuel the engine. Buyur. 50 taneyi de koydun. Depart location. Bam. Abi bir dakika. Şu arkadaşı. Tamamdır. Her şeyi tamir ettim inşallah. Tada. Bye bye. Korna var mı korna? Yok. Kornamız yok.
Normal hızımız saatte 14,
Mission Find a cure for the virus. Send it to the space station.
ne diyelim, mass boyutumuzu söylüyor diyelim kısacası. Rüzgar nereden esiyor onu gösteriyor. Ona göre çıkıyor şeyler geliyor ya, parçalar. Rüzgarı gösteriyor. Pusulası da var. Shift'e bastığın zaman da o kadar mıymış? Bir hızlandırma göremedim. İlginç. Neyse, bence yeterince ilerledik diyelim. Görev olarak da ilk Flashing Light'a git diyor. Oraya girdik mi oradan da daha devam eder. Bilmeyenler için bu gemi parça parça genişletiliyor. Dev gibi yapılıyor. Üstündeki balon büyütülüyor veyahut da fazlalaştırılabiliyor vesaire. Bu motorlardan istediğin kadar koyuyorsun. Ekstra hover şeyleri falan koyuyorsun. Bu senin base'in. Tek kare olarak başlıyorsun. Tahmin edilebiliyor zaten. Buradan daha her şeyi geliştiriyorsun falan. Geliştirmeler burada mesela furniture fabrikatörü zaten. Small storage. Oralardan anlarsınız olayı. Allah ne verdiyse yardırıyorsun. Bu bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben lütfen beğendiğime basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.